Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün videomuzda kim daha iyi tanıyor yapacağız. Babam soruları soracak, biz cevaplayacağız. Şimdi çok beklemeden hadi başlayalım. İlk sorumuzu alalım.
İlk sorunuz geliyor. En sevdiğim renk.
Siyah.
Siyah yazdım ben de. Ben 5 puan yazıyorum.
Tamam. Bildiniz. Beşer puan. En çok giydiğim kıyafet.
Lacivert eşofman.
Lacivert pantolon.
Bilemediniz.
2,5 ya.
Lacivert yelek. Ya, tamam, 2,5 puan yazın.
2,5 yapın.
En sevdiğim yemek.
Köfte ve patates.
Köfte.
Tamam, ikisi de doğru diyelim.
5 puan.
Annemin adı.
Havva.
Hava.
Babamın adı.
Nevzat.
Tamam, 5 5 10 puan daha yazın. En sevdiğim hayvan.
Kedimiz Zeytin.
Yani Zeytin de Eren.
Kartal.
Ama kartal da iyi fikirdi aslında da.
Yaşasın. Ama puan alamadı.
Evet.
Maalesef.
Tuttuğum takım.
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Tamam, beşer puan. Uğurlu sayım.
3.
Derya.
40. Yok yok yok. Bir dakika bir şey. Bir kere daha.
Kaç yazdıysan onu oku.
41 yazdım.
45 mi?
Ay 41 yaz.
Nereden biliyorsun 41'i? Burada.
Attım. Attım.
Tamam, doğru 41.
Hey baba dur.
Yani 40'lardaydı.
Ablam bakmıştı.
40'lar, hayır bakmadım. 40'lardaysa 4. Şimdi 5'ten 4 çıksa 1 kalır. 41.
Oo, iyi peki.
Çok mantıklı.
Yaşım Eren.
45.
45.
Doğru. Ayakkabı numaram?
Bakalım bakalım. 47 mi?
49 mu?
Püf, ne yaptınız ya? Koca ayak mıyım ben? 43.
<laughs>
43.
Ya. <laughs>
Ya ikimiz de yapalım. Ama 40'ı bulmuşuz var.
Ama puan yok. Boyum.
Boyun 1.75 mi?
Eren.
1.70.
Öf, bücür müyüm ben Eren?
<laughs>
1.78.
Ya.
Kilom. Derya.
Ama ben kilonu yazmadım.
65.
65 der Eren.
Ben daha yazmamıştım dur.
Yaz o zaman hadi.
Düşünüyorum.
Çabuk ama süremiz doluyor. Süren doluyor, çabuk söyle.
1.87.
Oğlum kilom diyorum.
<laughs>
Tamam, ikinize de puan yok.
Ya.
92 kiloydum.
Toplayalım bakalım.
Toplayın puanlarınızı.
Ama ben 87 demiştim.
5. 7,5.
Ben 7,5. Şimdi 12,5.
12,5.
10, 10, 17 buçuk, 17 buçuk, 17 buçuk, 22 buçuk, sonra 27 buçuk,
15, 17 buçuk. 22 buçuk. Ben bunu yanlış.
32 buçuk,
Hmm.
32 buçuk, sonra 30, 37 buçuk, sonra 42 buçuk, 42 buçuk benimki.
27 buçuk.
Sen Eren? Senin sanırım 32,5.
Dur bak. Bakalım. Buna da 5 puan. Evet, 32 buçuk.
Tamamdır.
Ben kazandım. Babamı çok daha iyi tanıyorum.
Tebrik ederim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır baba.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Baba sen.
Hoşça kal demelisin önce, sonra konuşuruz.
Baba ama.
Ekrandan çıktı şu an. Heh. Evet, söyle şimdi Eren.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.